Selam arkadaşlar. Bugün hepinize merhabalar. Yepyeni bir animasyonla birlikte, komik animasyonla birlikte karşınızdayım abi. Bugün gereksiz sansür izleyeceğiz bizim Ali Doktor'la birlikte. Yani çok komik diyorlar. Bakalım o kadar komik miymiş? Bakalım yani. Reklamımız olmazsa olmuyor biliyorsunuz.
Ben hiç hazır değilim. Ne diyorsun? Ne diyorsun bana?
Bilir miyim?
Ben hiç hazır değilim. Ne diyorsun? Ne diyorsun bana? Ben hayatta
Ben de
İyi. Ne yapacağız o zaman?
böyle.
Ne? Aa!
Aa,
Ne oldu biz şimdi?
Ne kadar güzel.
Şey işte böyle iki kişinin iki, iki tane şey yani aynı ama neyse. Ben o zaman başka tarafta istiyorum.
ben de seni...
Ali şimdi değil. Bak ne diyorum. Biz hastaları ya seninle. Hı? Sen benimkini, ben de seninkini ne dersin?
Bu hiç doğru değil.
Şaka. Ali.
Benim için değil. Ali. Ben olmak istiyorum. Ali, Adil Hoca'yı tehlikeye atıyorsun. Ben olmak istiyorum. Olmak istiyorum ben. Ben olmak istiyorum. Ali.
Çok uzun zamandır ilk defa bu akşam çok
Ne zaman? Ee, arkadaşım önemli bir İyi misin diye soracaktım. Ne zaman geleyim?
bulamıyorum. Uğur şimdi ameliyata gireceğim ve benim çok yakınım ve yok. Bulamıyorum, çıldıracağım ya. Of.
Sakin ol. Bilirim.
Nasıl?
Hah, hah, çocuk. Gel seninle gidip şöyle güzel bir yiyelim ha.
İstemem.
Ama böyle yaparsan ben merak ederim.
Çocuk değilim ben.
Nasılsın? Ortasında kalmışsın resmen.
<laughs>
Şaka.
Sen aslında bu dünyadaki en insanlardan birisin. Ne yapacaksın biliyor musun?
Çok komik lan.
Sen sadece s**sin Ali. Bırakacaksın kendini.
Ona. O sana zaten her şeyi öğretecek. Sadece s**erek.
Kendimi tutamayabilirim.
Sansür.
O yüzden eve gidip kendimi s**eceğim. İyi günler, görüşürüz.
E ama ben açıyorum seni.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
O yüzden eve gidip kendimi s**eceğim.
Ya.
İyi günler, görüşürüz.
Eve gidip kendimi gideceğim.
E ama ben açıyorum seni.
Anladınız siz herhalde.
Sen açmayacak mısın?
Şimdi sana açmasam bana küser misin?
Çıkar.
Yok.
O zaman şimdi sana açmamayı tercih ederim.
Sen bilirsin.
Çıkar.
Bundan sonra iki kat s**mek zorundasınız.
Ben size hayranım. Siz, siz neden beni s**miyorsunuz?
Sıkmıyorsunuz.
Ben de sizi s**eceğim.
Ben de bilmiyordum öyle. Ali öğretti.
Nazlı. Dinliyorum.
Çıkalım.
Teşekkür ederim. Aslında buna teşekkür edecek bir şey yok. Yani sonuçta bu nasıl bir şey hocam? Bu nasıl güzel. Ben bilmiyorum ki böyle s**meyi. Bu yüzden korkuyorum.
Ben de bilmiyordum Nazlı. Seni gayet iyi anlıyorum.
Evet arkadaşlar, diğer videosuna geçelim. Vardır yani.
Ben Nazlı'yı ilk defa s**eceğim de. Nasıl s**eceğim hocam?
<laughs>
Ha, e, cevap vermediniz, buyurun. Cevap vermeyeceğim. Hiçbir zaman cevap vermedim. Hastanede böyle şeyleri seninle konuşmadım biliyorsun.
Bir dakika, nerede?
Ama ben nasıl öğreneceğim hocam bunu? Ya yapamazsam insan sevgilini s**mez mi?
Heh, buradayız.
Ali bak çok şey öğrendim bugüne kadar. Kendini çok geliştirdin. Hatta beni bile s**tiyorsun bazen. Bunu sana çok sık söylemiyor olabilirim ama iyi ilerledin.
Her şeyi sen istiyorsun ama insan sevgilisinin hatırı için bir defa olsun ister ya.
Ne oluyor amına koyayım?
Hmm.
Acele bir dur. Bildiğin gibi değil derler.
Nasıl bildiğin gibi değil ya? Kız gözümüzün önünde hukuktan mezun oldu ve sen ona bile almamışsın.
Doğru kararı bulduğumda haber verin.
Size kısa bir şey sorabilir miyim?
Canım sorabilirsin.
Bir kadın en güzel nasıl...
Evladım, sen nasıl sorular soruyorsun bana böyle olur?
Ateş bastı.
Hah, ben de bunu soracaktım. Çünkü bu hastanedeki en s*** kişi sizsiniz bence.
Pardon?
İşte o yüzden size sormaya karar verdim. Sizce bir kadın nasıl, ne zaman ve ne şekilde? Detay verirseniz sevinirim. Nasıl? Göğsünde baskı var mı? Aç, aç bir kontrol edeceğim. Aç gitti. Ay baktılar zaten.
<laughs> Yani.
Olsun, bir de ben aç bakın, bir de ben bakacağım emin olmak için aç.
Ameliyattan bekliyorlar.
Olsun olsun, çok hızlı bakacağım. Sen bir aç. İyi görünüyor. Sen hemşire s**ken ağlıyor musunuz?
Evladım.
Bana bak. Bir iş istedin, aldın. Bir sevgili istedin, aldın. Yarrak istedin. Bunu da aldın. E, sabahları ve akşamları birer kere s**eriz. Bu da toplamda tam on bin iki yüz yirmi kere s**mişiz demektir. Size sormayayım, ben kime sorayım?
Evladım, bu işin muhasebesi olmaz ki. İnsan içinden geldiği için sevdiği de yemek yemek gibi, uyumak gibi doğal bir şey.
Ama ben, ama ben daha önce hiç s**tim ki. Ya bilmiyorum böyle şeyleri. S**mek kötü bir şey mi? İnsan s**ler bunda ne var?
Ama ne oldu? Gak dediniz, gok dediniz, onu yaptınız, bunu yaptınız. Şu anda ben sizinle beraber aynı masada oturuyorum. Hem de bundan sonra aynı dili konuşacağım sizinle. Komik olma Kuzey. Sen asla bizden biri olamazsın. Bunu anlamayacak kadar da aptal değilsin ayrıca. Sizden biri zaten asla olamam ki. Ben sizden biri asla olamam. Çünkü dördünüzle beraber aynı odada bulunursam ben duvara dönerim.
Terbiyesiz.
Yani sırtımı demek istedim, sırtımı.
Bitene kadar sabrediyorum ben. Ama sonra yaptıklarının hesabını tek tek soracağım sana. Terbiyesiz.
Ya biz mecbur muyuz bu adamlara her gün katlanmaya ya? Geçecek şey mi bu? Biz sessiz kaldıkça cesaretleniyor bunlar.
Tamam tamam, sakin ol.
Bırak Güney ya Allah aşkına.
Sakin ol.
Terbiyesiz.
Taş kafa. Bir bakabilir misin?
Ee, ben mi?
Yok babam.
Ben çağırayım bari babayı.
Taş kafa. Buraya gel çabuk. Gel gel. Gel geç şöyle. Geç. Anlat bakayım. Nedir ya Ümran'ın kocası s**mek nedir?
Usta tebrik ediyorum seni yani. Ağzında bakla ıslanmıyor ha. Öyle küfreden bari Müslüman olsa sen de hemen yumurtlamışsın topla.
Bırak sen konuşmayı. Bana cevap ver bana.
Ya bu adam Ümran'ı s**ecek. Kadına şiddet de bizim hassas mevzumuz tabii.
Ha, adam karısını s**ecek, bunu bir öldürelim sonra da s**elim mi dediniz?
Evet, bu videomuz tamam. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Gereksiz sansür izledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.